Susmak mı en güzel cevaptır yoksa karşılık vermek mi? Haklı mı olmak istiyorsun, mutlu mu olmak istiyorsun? En çok paylaştığım cümlelerden bir tanesi. Karı koca arasında problem olduğunda ya da bir komşuyla tartıştığınızda ya da ortağınla, arkadaşınla, neyse yani. Şimdi bununla ilgili Asr-ı Saadet'ten güzel bir hayat öyküsü, ibretlik bir ders sizinle paylaşmak istiyorum. Bir gün Hazreti Ebubekir Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte. Birisi geliyor Ebubekir Efendimiz'e sataşıyor, sükût ediyor. Tekrar sataşmanın dozajını artırıyor, yine sükût ediyor. Tekrar biraz daha şiddetini artırarak, tahrik ederek yine sataşıyor. Üçten sonra Ebubekir Efendimiz de hak ettiği kadar ona haddi aşmayacak şekilde karşılık veriyor. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalkıyor, yola devam ediyor. Ebubekir Efendimiz fark ediyor Resulullah'ı incittiğini ve kalkıyor, koşa koşa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peşine yürüyor. Ey Allah'ın Resulü, Allah'ın ve Resulünün hoşuna gitmeyecek bir şey mi yaptım diye soruyor. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, evet ya Ebu Bekir, sen sükût ettikçe bir melek senin adına cevap veriyordu. Sen cevap vermeye başlayınca şeytan geldi ve şeytan sana fısıldamaya başladı. Şeytanla bizim aynı ortamda bulunmamız mümkün değil buyurdu. Demek ki hani böyle haklı olduğumuz bir meselede bile sükût etmek aslında en güzel cevapmış. Biz sükût edince bizim yerimize bir melek karşılık verdiğini sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebubekir Efendimizin şahsında bizlere bunu öğretmiş oluyor. Bugün hani birisi bize bir şey söylediğinde biz iki söylemeye, üç söylemeye, haddini bildirmeye gayret ediyoruz. Halbuki sükût etmemiz orada en güzel cevapmış. Hem olay büyümeyecek hem de bizim meselemizi bizim adımıza Allah görevlendirdiği bir melekle efendim bize destek oluyor. Meleklerin desteğine muhatap olmak mı isteriz? Yoksa şeytanın fısıldısına avukatlık etmek, tercüman olmak mı isteriz? Sükût etmeyi becerebilsek, inanın bugün trafikte de, aile içerisinde de, kardeşler arasında da, ortaklar arasında da birçok meseleyi çözmüş olacağız ama sükût etmeyi maalesef bilemiyoruz. Sükût ederek konuşmak belki konuşmaların en fasihidir. Bir gün hiç unutmuyorum, bununla toparlayayım. Efendim merhum Esat Coşan Hoca Efendimizin babası Halil Necati Efendi. Allah her ikisine de rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Efendim çok az konuşurdu. Hal ehli bir zat idi Necati Efendi. Böyle Bahçelievler'deki bir derneğimize davet etmiştik de efendim Haseki Eğitim Merkezi'nden hocalarımız filan da var.
Efendim birkaç cümle der misiniz? Ben konuşmayı beceremiyorum, dinlemeyi daha çok seviyorum filan diye söyleyince Necati Dede amcamız, efendim o Haseki Eğitim Merkezi'nden gelen hocamız dedi ki Necati amcamızın sükutu bizim haykırışımızdan daha evladır dedi. Yani sükût ederek de çok şey insan söyleyebilir. Rabbimiz bu konuda da bizleri güzel huy sahibi olmayı hepimize nasip eylesin. Sükût ederek konuşmayı öğrenenlerden eylesin. Allah'a emanet olunuz.